Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Once Human isimli oyunumuz geldi. Ee, bedava oynayabileceğimiz bir oyunmuş.
But everything is born from darkness, even the universe itself.
Onu öğrenmiş oldum. Daha önce videolarını falan görmüştüm, merak ediyordum. Bakalım bize ne sunuyor, nasıl bir oyunmuş. Birlikte şimdi girip oynayıp göreceğiz. Ee, oyunu yüklemeye çalışırken birçok hata aldım.
Now, do you see it?
Defalarca oyun kendi içinde upgrade'lerini yaptı, eklentilerini yükledi, shader'larını yükledi.
A glimmer within the void.
Fakat bir şekilde takıldı, kapandı, tekrar açıldı ve şimdi oyuna girmeyi başardım.
The spark of life still burns, and evolution forges a new way forward.
Oldukça ilginç bir sunumu var bu ara.
Once your faith overcomes despair.
üç tane server gözüküyordu. Serverlerden birine tıkladım.
Once you move beyond death.
Hangisi olduğunu da bilmiyorum. Önemli değil. Birine tıkladım ve girdim.
Once life returns to this world,
Hani serverler arasında bir fark var mıdır? Yoksa hani boş olana gir gibi bir şey mi? Durum mu söz konusu? O konu hakkında pek bir bilgim yok. Onun için size o konuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Ama artık oyun başlasa güzel olur.
we'll meet beyond that path.
He, bunu geçebiliyormuşuz. Geçelim bu ara sahneyi. Belli ki bize bir sürü kendi şey, arka plan şeyde hazırladıkları görselleri, sunumları yapıp yapıp oyuna başlatacaklar. Ve belli ki bir hikayede anlatmayacaklar. Evet. Şimdi tipimizi seçecekmişiz. E, bu demeyeyim. Şu mu oğlum, şu mu oğlum, şu mu oğlum? Orta Doğulu bir tip yok mu? Bu biraz kaleci gibi olmuş. Şey, kalecinin gözlerinin altlarına falan bu ona benziyor. Karakter ismimiz ne olsun? PlayDaay. Bir dakika. Suratına falan değişiklik yapabiliyormuşuz. Bunları hiç oynamayacağım. Çünkü kırmızı saç mı olalım? Yok ya, siyah iyidir. Saçları daha böyle az olsa. Yani fazla model yokmuş. Tamam. Bunlar kesin şeylerle gelecek. İşte ee, saçınız mor renkte olmasını istiyorsanız şu kadar para ödeyin gibi bir şey söyleyecek galiba. Efendim ismimiz PlayDaay olsun. Tamam. Tamam. Başlayalım oyuna.
Liquid nitrogen, negative one hundred ninety-five point seven nine Celsius.
Ha, başladı.
Physical movement or brain function not detected.
yüz doksan beş derece nikit nitrojen mi?
Subject status stable.
Tamam. Durumu stabilmiş.
Dagger still stuck in the sheath. Inspection four eight one complete.
Sanırım şu an bizim karakterimiz üzerinde bir deney yapıyorlar ve bizi ayağa kaldıracaklar.
Requesting a higher power outlay for the isolation chamber to prevent any further outages. What's that?
O neydi öyle?
Security breach. Security breach!
Güvenlik ihlali mi? Aha. Ne oluyor lan? Okey, normal bir işle karşı karşıya olmadığımız ortada.
Evet, hareketlerimiz fena değil. Hmm. Şimdi biz bir çeşit deney ürünü gibi bir şey sanırım. Bunu bir araştır diyor. Araştıralım bakalım ne çıkacak. Güne-, güvenlik seviyesi en gi-, üst gizlilik seviyesindeymiş. Herhangi bir etnik kimliği, cinsiyeti, takip ettiği bilmem ne falan, bunlarla ilgili hiçbir şey söylemiyor. Sadece bir insanmış bu. Denek A sıfır yetmiş üç numaralı, e, yetişkin insan diyor. E, bu bilgiler girilmemiş. Galiba bizim dosyamız bu. E, denek vücudu sessiz recover bir şeylerle kaplanmış ve ta-, bir şey takip ediyormuş. Üzerleri karalanmış. Oraların ne olduğu be-, belli değil. Henüz birçok bilinmeyen şey varmış bizimle ilgili. Neyse, sorun değil. Çıkalım buradan. Şimdi sağ tuşta böyle gelip gelip vuruyorsun. Daha sert bir darbe. Sol tuşta küçük darbeler, daha düşük darbeler vurabiliyoruz. Bu arada tesisin içi falan çok güzel yapılmış. Mesela bakın. Şimdi burada yerde yatan ceset var. Üzerinden geçmeye çalışıyoruz. Ha, geçebiliyoruz. Şimdi altta dört tane barımız var. Biri sanırım yiyecek, biri içecek. Biri stamina, yani dinlenmemiz, uyumamız gerekiyor. Ve bir tane de, e, baş fotoğrafı var. Bu da psikolojik durumumuz falan mı acaba? Bilemedim o kısmı. Burada bir şeyler var. Buraya bir bakalım ne yazıyor. Efendim, bu bir çeşit rapor, günlük rapormuş. Buradaki yapılan çalışmalarla alakalı. D yirmi üç deneysel günü diyor. Yani, e, tecrübe edindikleri günlerden biri. sıfır yedi yirmi sekiz koduyla, e, bu upgrade yapılmış. E, bunun süpervizörü Jing üç diye biriymiş efendim. Hep böyle kodlar üzerinden yürüyor galiba bu oyun. Neyse, bunu da görmüş olduk. Pek bir bilgi yok orada. Bu arada çevre tasarımları, ışıklandırması falan hiç fena değil. He, pasaport girmemizi istiyor. Pasaportu buradan bulacağız. Az önceki şeydi pasaport sanırım. Dur bir daha bakalım oraya. Dur, neymiş pasaport? Bir daha bakalım. sıfır yedi yüz yirmi sekiz olabilir. sıfır yedi yüz yirmi sekiz.
sıfır yedi yüz yirmi sekiz. Tamam, pasaportumuz doğrulandı. Bu da ne demek oluyor? Burada çeşitli binalara girdiğimizde orada okuduğumuz yazıların sadece düz metin değil, bazen o, buradan kaçabilmemiz için ya da o binadan çıkmamız ya da bir yerlere girmemiz için çeşitli şifrelerin olduğunu öğreniyoruz. Ne varmış burada? Yine gizli bilgidir falan filan, bir sürü ıvır zıvır. Burada anlaşılamayan şeyler, görüntüler ve aktiviteler, sinyaller al-, almışlar efendim. Diğer yanındaki denekte A sıfır yetmiş üçte böyle bir şey varmış. Farklı odalara ayırdık onları diyor. Bunları fabrika gibi bir yerden getirmişler. Dizaynları yapılmış. Ivır zıvır. Buraya girebiliyor muyuz? Ha, kart bizdeymiş. Kartta girebildik. Hemen yeni bir sinema daha girdi. Bu kıyafeti giyebiliyormuşuz. Bu kıyafet bizim... Oğlum burası Death Stranding'e benzemiş bu kısmı biraz ya. Geçişi güzel sağladılar. V'ye tıkladığımızda ha, bununla konuşmamızı istiyor. Bu anormal kuşla konuş diyor. Konuşalım bakalım.
Well, it's good to see another face.
Evet. Seni tekrar gördüğüme sevindim.
I thought I was on my own.
Benim baykuşum muydun? Öyle bir şey söylüyor.
And you're a metahuman, too.
Sen bir meta human'sın diyor. Meta insansın diyor. Tam olarak neyi kastediyor? Tam olarak ne olduğumu biliyor musun diyor.
I don't know who you are, but I know what you are.
Ben senin kim olduğunu bilmiyorum. Fakat ne olduğunu biliyorum.
You awakened the cradle, and that's something only a metahuman could do.
Sen yalnızca bir meta human'sın diyor işte.
You've lost your memory. Do you remember who you are?
Hafızanı kaybettin. Hatırlıyor musun? Sen, yani kim olduğunu hatırlıyor musun gibi bir şey söylüyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum doğal olarak.
It must have been that fluctuation just now. It trapped me. You can call me V.
Hafızam benden çalındı diyor.
It seems that our interests are aligned, metahuman.
Bana V de böyle çağır beni. Tamam. Burası nasıl bir yer? Tehlikeli bir yer gibi bir izlenimi varmış bu arkadaşımızın.
This place is called a monolith.
Buraya monolit diyorlarmış.
Rosetta uses this place to secure deviations and perform experiments on them.
Deviation denen bir şey tarafından güvenliği sağlanıyormuş. Bu kadar.
Uh, I wasn't expecting this many deviants, though.
Çok fazla Deviants beklemiyordum gibi bir şey söyledi.
Niçin buraya geldin?
I came to secure a deviation. A paper butterfly.
Deviation, Deviation'ın güvenliği için gelmişler.
But I think something must have scared it.
Kağıttan bir kelebek gibiydi diyor.
Right now, though, we need to move. I but only if you help me complete my mission first.
Şimdi gitmemiz lazım. Birinci görevimle, görevim yalnızca sana yardım etmek.
All right? All you have to do is listen to what I tell you.
Anlaşıldı mı? Şimdi beni dinle. Sana söyleyeceklerim var.
I'll be right here in the cradle. Now, let's go.
İlk olarak buradan gel. Buradan geç. Şurada bir şeyler var. Bu kutunun içinde ne var? Umarım silahtır. Alayım onu. Artık satırlı bir çılgınız, manyağız. Bu ne ola ki?
This is a life form that has been infected with stardust. It's called a deviant. Our world has been overrun with deviants ever since Starfall.
Bunlar Stardust deniyormuş ve enfekteylermiş.
Ordinary humans can't take high levels of stardust exposure. When they do, they end up just like that thing. But you're a metahuman. You should be fine. In fact, if the conditions are right, you might even be able to use stardust to your advantage.
Vay, güzel. Oğlum çok ilginç bir oyunmuş lan bu. Beklediğimden daha iyi çıktı. Görsel falan güzel. Garip bir senaryosu var. Yeni bir silah oluştur. Şapkamı alayım. Şapka hiç olmamış şimdi. Bu oyunun bu atmosferine bir anda böyle kafamıza. Bunlar havada mı duruyor? Burada yer çekimiyle alakalı bir problem var. Biz öyle bir yer çekimiyle ilgili bir şey yapamıyoruz. K'ya bastığımızda kıyafetlerimizle ilgili bir şey yapılabiliyormuş. Değiştirebiliyormuş falan filan. Şu an için çok bir şeyimiz yok tabii. Bu ne lan? <laughs> Havada duran şeyin üzerine çıktık. Biz de havada kaldık. Şimdi bir üst kattaki şu yere gitmemiz gerekiyor ama buradan malzeme toplayalım. Hemen bunu alayım. Bir bardak gibi. Ha, su çıktı. Ha doğru, bir susuyoruz değil mi? Silah oluştur. Molotov kokteylimiz oldu. Çok güzel. Şimdi susuzluğumuz çok şey durumda değil. Bir içelim bakalım bir bardak su. Oh yarasın. Bir bardak daha ya iç. Ha, çok güzel. Fullleyelim onu. Etrafta sürekli kutulardan yiyecek, su, içecek falan bulmamız gerekecek sanırım. Tam buraya bu işaret fişekleri niye atmışlar abi buraya? Hmm. N tuşuna basarsak ışığımız yanıyormuş. Çeşitli notlarda buradaki nasıl söyleyeyim görevleri bulabiliyormuşuz. Güzel. Ne diyormuş? Burası bir ara, araştırma operasyonu. İsmi de Alpha bilmem neymiş. Purity. Ee, projenin ismi Butter şey Kelebek projesiymiş bu projenin ismi. Bir rapor ve direkt olarak rapor verdikleri kişi kutu kutu kutu, yani üzeri çizilmiş, kim olduğunu söylemiyor bize. Bir operasyon gerçekleştiriyormuş. Bir design, çok gizli bir tasarımla alakalı. Herhangi bir personel Sanırım bilmiyor falan filan. Buradan gidebiliriz ya da bu taraftan gidebiliriz. Bu taraftan gitmemizi istemiyor. Kırmızı. Maviden git diyor. Maviden gittik. Ups, başka bir yere ışınlandık. Bunlar kolay ölüyor. Umarım bütün düşmanlar bu kadar kolay ölüyordur. Şu kutudan ne çıkacak bakalım. Güzel bir kıyafet çıksın hadi. Ayakkabı. İyi, ayakkabımız oldu. Bir bakalım giydik mi ayakkabıyı? Ayakkabılarımız. E, giymemişiz. Oğlum hani ayakkabı? Aldık ya ayakkabıyı. Almadık mı? Aldık ya oğlum ayakkabıyı. Ha, yiyecek de bulduk. yediye attı yiyeceği. Alayım yiyeyim o yiyeceği bir. Heh. Oy, yirmi dokuz dakika boyunca yiyeceğimiz var. Çok şey tokuz. Şu medkitleri de alalım. Güzel. Burada bir şey varmış. Ne bu? Araştırma. Neyi araştırıyoruz? Burası bir araştırma alanıymış. Ee, bilinmeyen level'da Divination, de, Devitation'lar. Neyse işte onlar, onlar varmış. Falan filan. Aynı muhabbetler. Dokun buna diyor. Dokundum. Bizi ışınlayarak bir yerlere yollayacak belli ki. Ve biz yine böyle ilginç mekanlarda, bakar mısın ne kadar ilginç mekanlar. Bunun multiplayer bir oyun olduğuna emin misiniz ya? Bedava oyun olması da ilginç. Burada bizim Space Time, şey, zaman, uzay zamanında lokasyon değiştirebiliyormuşuz. Hmm. Yapalım bakalım onu. Bir şey olmadı. Q'ya basarak
My butterfly. It's flying.
Yes!
benim kelebeğim uçuyor. Evet.
Your first deviation.
Bu senin ilk deviation'ın.
And look how gentle it is.
I remember my name now. It's Mitsuko.
Şimdi adımı hatırlıyorum. İs-, ismi Mitsuko.
It means child of light. It's my first creation.
Bir çocuk gibi ışık saçıyor. Bu benim ilk yara-, yarattığım şey.
I will create more.
Daha çoğunu yaratacağım diyor. Q'ya basarak
D V T zero one one? My name is Victor Hammett.
benim ismim Victor diyor. Sen D V T
What's your name?
I don't know.
sıfır on birsin. Ee, bilmiyorum diyor.
All I know is that I'm a monster.
Ben bir canavar mıyım?
My mother, my father, and everyone else.
Benim annem, babam, herkes. Hepsi gitti.
They're gone.
Ve bunların hepsi benim suçum.
And it was all my fault.
Hey, hey.
Hey hey, sakin ol.
Try and stay calm. I'm here, and I will do everything to help.
Her konuda sana yardım edeceğim.
It's no use. No one can help me.
Bu işe yaramaz. Hiç kimse bana yardım edemez.
It would be better for everyone if I just Just leave me alone.
Sadece beni yalnız bırak lütfen.
Don't waste your time on me.
Zamanını boş harcama.
I'm afraid I can't do that.
Üzgünüm, bunu yapamam.
And you're not a monster. In fact, you're very, very special.
Sen bir canavar değilsin. Oldukça özelsin.
You just need to learn how to control your power.
Sadece gücünü kontrol etmeyi öğrenmen lazım.
Once you do that, you can help fix this broken world.
İlk olarak bu bozulmuş dünyayı düzelteceğiz.
We can do that together.
Bunu hep birlikte yapacağız. Çok iddialı sözler. Bunu izledik. Burada gidebileceğimiz bir yer var ama önce şuraya bir bakalım.
We need something powerful to challenge the evolutionists.
Bizdeki güç çok değişken diyor ve evrimsel.
And I think I finally found it. You. Hey, we can secure other deviations.
Benim düşüncem böyle ve sen
We can use them to forge a new path and bring about true evolution.
güvenlik, güvenlik ve diğer deviations'larla birlikte yeni bir yol belirleyebilirsin.
This will be the Mayflies' mission.
Doğru bir evrim ger- gerçekleştirebilirsiniz.
This is why we'll fight.
Mayflies?
That's right. Mayflies. Small, yet invincible. Humanity may seem puny now, but we'll prove we can endure.
Bir şeyleri kanıtlayabiliriz falan filan muhabbetler yapıyor. Az buçuk ne olduğunu oyunun anlamaya başlamış olduk efendim. Metal parçaları ve kumaş parçaları bulduk. Bu da ne demek oluyor? Bu oyunda birçok upgrade, silah yükseltme vesaire var. O anlama geliyor. Önce şunu bir indirelim. Harika. O ne lan? Allah kahretmiyor. Ne çirkin bir şeymiş öyle. Hepsini alalım. K ile şimdi kıyafetlerimize bakalım. Evet, eldivenimiz var. Bu eldiven bize ne sağlıyor? Biraz direnç sağlıyormuş. Hmm. Bu neyi sağlıyormuş? Bunlar aynı zamanda biraz da can veriyor bize. Hasarımız burada. Bütün hasarı bıçaktan alıyoruz. Kıyafetimizin herhangi bir etkisi yokmuş. Bunlar da birazcık canımızı arttırıyormuş anladığım kadarıyla. Oo, bunlar kalabalık. Nasıl halledeceğiz lan bunları? Bir tanesini arkadan indirsek. Bir tane daha. Oy oy. Oo.
Deviation. We found it.
Adamın ağzını burnunu kırarım.
Reach out your left hand and see if you can feel the rhythm of it. Then try and secure it.
Bu kelebeği aldık. Tamam. Buna bir dokunalım bakalım ne olacakmış. Dokunduk ve bir anda bambaşka bir ortama gidiyoruz. Ne biçim oyun lan bu? Bir açık dünyası falan var mı acaba bu oyunun? Yoksa bu bir giriş kısmı ve sonra açık dünyada bizi salıp istediğimiz her yere takır tukur girebilecek miyiz? Göreceğiz efendim.
Bu Deviation dedikleri, Deviation dedikleri elemanlar bu kızlar, kız ve diğerleri gibi. Yani üstün özellikleri olanlar. Evet, açık dünya bize attı. Bir hikaye söyledi. E, güç yok diyor. Güç jeneratör lazım bize ki bu evdeki malzemeleri çalıştırabilelim. Mesela bunlar şu an çalışır durumda değil. Tamam. Aç bakayım kapıyı. Mitsuka, ne haber kız? Konuşalım bakalım.
V, you made it back. You're still alive.
Ha, geri döndün. Hala hayattasın. Evet, öyleyim.
Yes, and look what I found. A meta, only just woken up.
Evet, bak ne buldum. Bir meta. Onu uyandırdım.
They were kind enough to activate the cradle and set me free.
Onların türünü aktif edebiliriz gibi bir şey diyor.
Thank you, MetaHuman.
Onları özgür bırakabiliriz. Teşekkürler MetaHuman.
Your help means a lot to me.
Bana çok yardımcı oldun.
You can call me Mitsuko.
Bana Mitsuka diyebilirsin. Mitsuka, Mitsuka.
I used to be a metahuman as well.
Daha önce ben de MetaHuman'dım.
Rosetta did all kinds of experiments on me.
Rosetta ve diğerleri benim üzerimde deneyler yaptılar.
That is, until V saved me.
Ve V beni kurtardı.
Mitsuko is a very special meta.
Sen oldukça özel bir metasın.
She can sense even the tiniest fluctuations in the stardust.
Yıldız tozu mu varmış bunda? Öyle bir şey.
It's thanks to her that I was able to take refuge in this place after Starfall.
Neyse ya.
Yes, the butterfly is an emissary of sorts.
Bizim niye sesimiz yok oğlum lan?
I wanted it to help rescue other metas. The recent fluctuation must have startled. See that thing in the center of the room? It's a device for securing deviations.
Ona merkez odayı göster falan diyor. Güvenli deviation'lar var.
This makes them more useful and safer to be around.
Çok işine yarayabilir. Kısacası biz burada belli ki bu bomboş evin içini dolduracağız ve he, işler aktiviteler.
The butterfly is recovered. I think it likes you.
Kelebeği kurtardık, tamam. Bu H Y nedir? G ne işe yarıyor? Tamam, bir daha tıklayalım. Kelebeği buraya koyabiliyoruz ya da buradan geri alabiliyoruz. Ve bu ne işimize yarıyor? Bu kelebekler bir yerde çalışılıyor mu, kullanılıyor mu? Biz bunları mı depolayacağız? Burada bir sürü raflar falan var. Belli ki bu raflara bir şeyler yerleştireceğiz. Yani sürekli loot yapmamızı istiyor oyun bizden. Ee, gümüş kapı teknolojisi, yeni gizli şeyler. Rosetta'nın geliştirdiği bilmem nelermiş. Monolitleri adalardan bulacakmışız sanırım ve yıl, şey, gümüş kapılardan yeterince yokmuş. Zırt pırt. Bu gördükçe anlarız. Oldukça temiz bir ev. Bu kadar garip bir dünyada bu kadar temiz bir evin olması he, hani hem olabilir hem olamaz gibi geliyor insana. Ops, düşsem ne olur? Hiçbir şey olmadı. Bir daha düşsem yine bir şey olmuyor. Dışarı çıkalım. Şimdi biraz etrafta gezmemiz mi gerekiyor? Hayır, görev almadık. Görev alalım kızdan. Mitsuka, Mitsuka, oh, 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 Mitsuka, Mitsuka.
Deviations can be very dangerous if not taken care of.
Deviation'lar çok tehlikeli olabilir. Kendine dikkat et.
They can radiate stardust, which can lead to all kinds. We're finding ways for humans and deviations to...
Tam olarak bu deviation'ın şeyi nedir diyor. Olayı nedir?
No one's exactly sure what they are. Just that they're not bound by the physical laws of our world.
Tam olarak hiç kimse bilmiyormuş tam ne olduğunu, onların ne olduğunu.
They came from another dimension, something we call rift space. When deviations get stressed, they release stardust.
Sanırım başka bir yerden gelmişler. Başka bir zamandan, bir şeyden gelmiş olabilirler.
We think this brings our world and rift space closer together.
Bizim dünyamıza gelmişler ve birlikte hareket ediyorlar.
Sometimes it becomes possible to pass between the two planes of it, and when that happens, all hell breaks loose.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Some... It's not practical to secure all of them, but if we can learn more about... You must be prepared. The stardust just keeps spreading, and we aren't sure why.
Hazırlık yapmamız lazımmış. Stardust ayrılıyor gibi bir şey söyledi. Niçin olduğunu bilmiyormuş.
That must be a siren!
Dikkatli olun. Bu bir siren geliyor diyor.
Shit, it must have gotten through. Come on, Meta.
Onu atlattık sanıyordum.
A deviation from another world just entered this space, and it won't go down without a fight.
Gel benimle Meta.
Take the butterfly with you.
Onlarla savaşmamızı iste- istiyor efendim. Kelebeği koruyacakmışız. Onlarla savaşacakmışız. Okey, öyle yaparız. Ne yapacağız? Bunu alacak mıyız geri? Aha. Şimdi diyor ki skill ratingine mi vermek istiyorsun? Aktivitelerine mi vermek istiyorsun? Bu deviant güçleriymiş. Modumuzmuş. Buna verelim. Olmuyor mu öyle? Tamam, buna vermek zorundaymışız. Hedefimiz deviantları kontrol edebiliyormuşuz. Bu kelebek gibi şeyleri kontrol edebiliyormuşuz. Sistemde bir şey yok diyor. Bunları yükseltmek istiyor musun diyor. E yükseltelim. Galiba bitti bu kadar. Şurada bir kutuda bir şeyler varmış. Silah olsun ne olsun ya. Tüfek müfek olsun. Fabrik ıı, şey malzeme bulduk. Verdi daha doğrusu bize. Silah oluşturma. Tüfek gibi bir şey ver bana. Aman ok verdi ya. Aman. Ne yapacağım ben oku? sekizde balta gibi bir şey verdi. Dur bakalım hangisi daha iyiymiş. Balta mı ok mu? Bunu değiştirebiliyormuşuz. Tamam, değiştirelim. Şunu giyiyor, giyecekmişiz. Tamam. Okey. Şimdi dışarı gidip baltayla bir şeyler keseceğiz. Evet, bize loot yapmayı gösterecek. Videomu da burada bitireceğim. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde bakalım biraz loot yapıp etrafta çatışıp neler varmış onları göreceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.